Gıdıkladıydı. Korkacak değil.
Kamerayı tam çekerken beni gıdıklıyor.
Annem mi? <laughs>
Hmm.
Nereden aklına gelmiş gıdıklamak?
Orası açık öyle yavaştan elliyor.
Delimi görünce
Anam o ne diyecek, diyecek mi diye. Demiyor maşallah.
Gıdıklanma yok ki bizde. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ateşimizi yaktık, kendimizi dama attık. Yaz gibi dam, evlerin içi buz gibi gene de. Dışarı ne kadar sıcak olursa olsun evlerin içi garip bir soğukluk var. Dama çıktık. Hem kabağımızı kızartalım, hem yiyelim, hem sohbet edelim dedik değil mi anne? Annemi de çıkarttık.
Evet.
Güneş gelmiyor diye sinirleniyor balkona. Günler uzadıkça güneş daha fazla geliyor bizim balkona. Şşt, bak bak gitti Pepite bir güzel pat diye vurdu. Bu iş durmasa burada. Şey, annem de attık güneşe. Çünkü bizim artık balkona bayağı geç geliyor. Gelince de bir saat durmuyor geri gidiyor. Nasıl anne hava nasıl?
Hava çok güzel.
Oğlum tavuk yemedi ondan sinirleniyor. Önünden yediler.
Dolanıp duruyor. Makine içeri koysan iyi olur. Gece yağmur ne ya?
Anne dikiş dikiyoruz ya. Her gün bir şey dikiyoruz. Daha yastıklar var dikilecek.
Yağmur ne yağsa gece dışarıda.
Yok yağmur oldu mu alıyoruz. Bugünlerde güneşli. Kanalımı yeni görenler, duyanlar abone olursanız çok mutlu oluruz. Sizlere ihtiyacımız var. Tek başına olmuyor bu işler. İyi kalpleri, tüm iyi kalpleri bekliyoruz. Canım aileme de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ateşim bak o arada bir yerlendirim artık koyayım. Şunları da doğrayacağım da. Birinci postayı koyayım o arada doğrayayım ben. Zor yıkaması oluyor dedi bak bak.
cümledin mi?
Külledim.
Hadi bakalım.
Hadi külledim. Çıkın çıkın gelin. Gündüz akşama kadar yanıyoruz. <laughs> Akşam da ısınamadık değil mi?
Evet.
Kaç posta yaptım kaç posta. Yeterli mi o?
Yeter. Kabağımız da o kadar aşırı değil yani.
Odunlar yaş mı nedir?
Sonuçta iki kilo almıştım. Bir tanesini şey yapmıştık. Tarator yapmıştık. Hani odunlar yaş değildi işte. Şey geçenki yağmurdan beri.
Ne bileyim niye yanmayı ver. Yanmayı verdiler.
Acaba yağmur da kaç gün oldu ama yağmur yağalı?
Heh.
Ne güzel yandı ha. ha, ha.
Yeşilliklerimizi dama çıkarttık, yıkadık sular araya gitmesin diye. Hep suladım çiçekleri.
Şeylere bakalım mı? Büyümüşler mi?
Baklalarımıza bakalım ay lütfen ya. Yataklarıma bayılıyorum, devamlı izliyorum.
Biraz büyümüşler sanki değil mi?
Ay valla şu e, şaşırtma yaptığım daha çok büyüdü.
Evet.
Onda saksıların dibine ektiklerimi çektim, oraya ektim.
Bunun bir kısmı büyümüş.
Oraya en çok ektim, bak ne kadar az çıktı. Oraya çok ektim. Be- Dörtlü dörtlü sıralar halinde ektim.
Evet.
Hatta o kenarlara buradan al çektim de ektim. Saksıların dibindekilerden ektim. Bak daha buradaki daha var. Bir yatak, bir veya iki yatak daha yapacağım.
Evet.
Doyamadım. Çok güzel oluyor. Bezelye de ekeceğim çünkü. Hatta e, Şadi ablam dedi ki baklayla bezelye aynı anda ekiliyormuş. Ben internetten baktığımda bezelye daha sonra gibi gözüküyordu ama demek ki burada böyleymiş Adana'da.
Ha,
Dedi baklayla bezelyeler aynı dedi. Ama baklamız epey bir oldu. Daha bu saksıların içlerinde hep var. Bir e, yatak daha yapacağım. Ona da yine bu kalan ba- baklaları ekeceğim. Sonra bezelyeye de Allah büyük. Birkaç kasa daha yaparım bu gidişle. Ama ince kasa daha güzel oldu.
değil mi?
Öbürlerine toprak yetmiyor.
Sen bir tane daha yapacaksın şimdi değil mi?
Aynen. Bir tane daha yapacağım. Toprağım hazır getirdim.
Hava yanıyor bu.
Vallahi toprağı 100 kilometre nerede?
Şuradaki ne?
Şey, kaç gelir Ayşegül oraya?
Bu böğürülce mi yine?
25-30. Böğürülceler de dibine dökülmüş tekrar bitmiş.
Ha,
Çoğu yerde var.
ilginç.
Yok su şeyi de.
Bura.
Yağ ısındı herhalde değil mi?
Sana dedim ya şey atma dedim değil mi? İncir kabuğu yaprağı atmış kurumuş. Yanar mı o? Hep kül yaptı.
Güzel koksun dedim. Kokusu güzel geldi ya.
Tütsü yapayım.
Tütsü gibi oldu vallahi.
Aa, tıklatınca küllüydü. Çok ellemeye gelmez. Külü döküldü.
Demek ki bu şeydeki dökülmüş. Hani hareket ettirdik ya.
Evet evet. Çok ellemeye gelmiyor. Bak bir tuğla daha koyarsam en yüksek oluyor. Bir tuğla eksik olunca da çok şeyde kalıyor bu yüksekte kalıyor bakın. Bir türlü bunu çözemedim.
İyi herhalde ya. Yoksa çok hava almaz gibi geliyor bana.
İşte bir tane daha koyduğumda da hava almıyor.
Evet. Bence ısındı artık.
İçine attım bir tane bekliyor bakayım. Bak. Kalın kalın yaptım biraz. Çünkü kabak eriyor ya kızarırken.
Dizmesi bile güzel ya.
Damda yapılan her şey güzel.
Yarım yapsam oralara da yeter. Bir tanesini de yarım yapayım.
Tamam.
Kabaklarım kaldı.
Biraz ince kes ince.
Annem ince seviyor yani.
Annem ince istiyor, ben kalın istiyorum.
Kalın olur mu? Daha da olmaz kalın.
Anne kızardı mı böyle kağıt gibi kalıyor. Gene de hadi incelteyim sen. İkimizin ortası.
Ortasını bul o zaman.
Ortayı buldum. O kadar taze ki kabağın ka- kabuklarını annem bile dedi soyma dedi. Allah. Kabuk da soymuyorum. Sadece birkaç lekeli yerini alıyorum.
Piknik gibi değil mi?
Piknik gibi piknik yapıyoruz. Adana'da güneş oldu mu işte dam açık piknik ne yapacaksın? Evlerin içi buz. İstediğin kadar ne kadar da sıcak olsa kış kışlığını yapıyor. Betonları sı- soğuyor ya. Yazın da istediğin kadar serin olsun, yağmur yağsın daha da ısınır ya evler. Ona dönüyor yani. Ben bunun altına bir odun daha koyayım bence. Şöyle kuvvetlendi mi bu hızlıca kızarır.
Ah yandı. Ona mı koyacağım?
Buna koyarız. Kızarmaya başladı.
Ah.
Şu renge bakar mısın? Daha farklı oluyor bak. Evde yaptığında siyah gibi olur.
Bu hızlı yapıyor.
İşte biraz is kokusu işte biraz insana.
Bu altın sarısı yapıyor.
Burnuma geldi. Yüzüme yüzüme geldi valla.
Çok ağır kızarıyor herhalde bu kabak demek ki. Balcan olsaydı tez kızarırdı.
Aynen patlıcan, biber çok hızlı olur ya.
E onlar hızlı kızarıyor. Bu kızı baksana ne kadar uğraştı.
Tasarruf hocam üç tane közle kemiği kaynatıyor. Soba hocam her şeyi müthiş yapıyor. Bu odun düşmanı.
Evet, devamlı atıyorsun.
Bu odun düşmanı habire yiyor. Ama tasarruf ocağı yavaş yanıyor ama kemiği pişiriyor ya. Kızartma türlerini yapmıyor. Nasıl oluyorsa.
Ama bu da lezzetli oluyor burada.
Bununki en lezzetli oluyor. Hah. Adana çok sıcak olduğu için sarımsaklar için biraz erken yeni bir tur ekeceğim sonra. Bunları bitti mi? Ne oluyor oğlum? Nereye koşuyorsun? Yeter mi?
Yeniden, yeniden mi ekeceğim onu bitti mi?
Tabii yeni, yenişten ekeceğim. Yeni.
Şey olmuş, bizimkiler yeşermiş.
Ha işte bu, bu turun arkasına bir de limonumuzu şimdi bir tane koparacağım.
Sarımsaklar.
Kıyacağız artık.
Nasıl kıyacağız?
Niye kıyacağız biliyor musun? Ablam dedi ki artık bu limonları topla dedi.
Şey var mı?
Ee, büyümesine engel olmasın. Bunlar yeni fidan olduğu için.
Tabak var mı?
Ay kıyamam ben ona ya.
Hey çıkarırsan.
Haydi vallahi bunu mu koparayım?
Bence o küçük. Bak bunlar daha büyük.
Şurada büyük var Fatoş.
Çok ağırlık veriyor dalına ya. Bak dalına kadar ağırlaşıyor.
Evet.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Şey e, domatesi kopardığımızı hatırlıyorum dün gibi.
Doma Ay limonum düştü.
Yapma Fatoş ya.
Sapı vardı.
Her zaman düşürmezse olmuyor.
Yok yok sapı vardı sapı çıktı.
Şey yapayım mı? Tabak eleteyim mi? Kızardı mı?
Olmuş değil mi?
Oldu oldu onları alacağım.
Bunu çıkaralım.
Çıkar onları çok kızarmış ya. Küçük suyu suyunu akıtacak yani. Ha akıt akıt akıt. Ha oynayan var mı bakayım bak.
Hemen koyayım da o arada alırken. Boş kalmasın.
Akmaz olmuş bu görüyor musun? Ya bak öyle kaldı. O da doğru çocuk var oynuyor.
Burada yapılan her şey keyifli oluyor da evin içinde ne kadar sıkıcı oluyor değil mi?
Yeme yemez Nurhan bunu evde yapsa.
Evet. Kesinlikle kabakla işin olmaz.
Bu evin kokusundan sonra yemez.
Çünkü onun temizliğini düşünüyorsun. Altın sarısı.
Mis mis.
Tamam.
O kadar yakmaya gerek yok Fatoş değil.
Anne ne yanması daha kızar.
Ee,
Tam kızarmadı bile. <laughs> İstediğim gibi.
Hatta ben bunda yanık tadı bile çok severim.
Evet evet biraz yanık gibi olan çok güzel olur.
yok.
Hemen sarımsaklı yoğurdunu yapayım o arada.
Malzememizin olması çok güzel damda. Hazırda sarımsağı bulmak. Yeşil soğan nasıl oldu?
Yeşil soğanlar da büyüyor. <laughs>
Yavaş yavaş.
Onlar hep zaten ilerili gerili ekiyorum ben.
He, ondan. Ya orada yeni.
Hususi soğan alayım da ekim değil yani. Yeşerenler ekiyorum. Ablam da yeşeren oluyor veriyor.
Hı hı.
Meral de yeşeren oluyor getiriyorum. Arkadaşım da yeşeren oluyor. Ha hususi soğan alıp da ekmiyorum.
Doğru.
En mantıklısı zaten onda
Bizde tasarruf devri vallahi.
atacaklar yoksa da.
Tabii çok yeşeriyor ya altlarda unutulan.
Şimdi annem başlar.
Limonluya da doğrayacağım zannettim ama.
Ha?
Yok bu daha güzel oldu sarımsak.
Aynen.
Soğusun mu?
Bakayım soğumuş mu? Ben bunu böyle sade daha çok severim.
Değil mi?
Ben her şeyi...
Şöyle çamaşırımı sereceğim birazdan.
Ta sade bile güzel. Şimdi kabağa ne çok güzel yakışır.
Dereotu. Kadın seviyor dereotunu.
Hmm. Güneşten bakamıyorum o kadar düşünün yani.
Üstüne yoğurt konacak mı bunun?
Evet anne koyayım başla.
Başlayalım mı
Ha.
Ben çok ağır yiyorum ya.
Vallahi yapılınca da hemen yemek istiyor insan.
Ağır yiyorum ya ancak.
Ama sıcak kabak sıcak değil mi?
Aynen. Yo yo soğuyu vermiş. Anne sandalyeni güzel koy da kayıp mayma.
Evet.
Hı. Oh be değil mi anne ha? E,
Limonumuz da gözümüzün önünde olsun.
kendi mahsulümüz. Valla bundan değerli ne olabilir?
Tamam.
Yaklaş biraz da anne masaya.
Yapayım mı?
Evet.
Tekrar Nuran çekmiyordu biliyor musun? Böyle yapıyor.
Tekrar yap dedim çünkü onu kendi kendine yaptı.
Çok olmuş yani.
İşte buranın burada yapmanın farkı. O is kokusunu çekmesi. Orada bak kızarıyor bir taraftan.
Kendin pişir kendin ye de. Güneş var diye bugün sinek var her tarafta. Niye işte değil mi? Esma anne al da ye küçücük zaten. Bak.
Öyle çok yiyemem ben. Az az yiyorum. İçine çok almayı sevmiyorum.
Nasıl?
Annem ekmeğini çok, yemeğini az yiyor. Ben de ekmeği az, yemeği böyle tümden yiyorum yani. Annem onu dörde bölüyor.
Güzel değil mi? Naneyle de çok güzel olmuş. Ben de ara verdim.
Nuran da naneli sevdi.
Bir iki lokma yedim.
Ben de ben de bol dereotlu sevdim.
Naneyle beğendim ben.
<laughs> Bak dereotunu böyle yapacaksın anne. Annem bilmiyor, sevmiyor dereotunu.
Evet.
Dereotunu böyle yapacağım.
Orada da devamı ge- oluyor.
Nuran da şeyi seviyor.
Aynen.
Nanayı mı?
Naneli seviyor.
Nanayı mı?
Vallahi çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Çok güzel oluyor. Yaparsan her şey güzel oluyor. Kabağım orada kalsa araya gidecek. Hiç araya verir miyim? Ben ona 5 lira para vermişim dedim. Ne yapak ne yapak çintmesini yapacaktım. Nuran kızartma can istedi. Haydi dedim ben önden çıktım ateşimi yakan onlar da geldi. Çıkın çıkın gelin. Başında tatlı oluyor, lezzetli oluyor. Bunu şimdi kızartayım aşağı götüreyim buz gibi olsun hiç lezzeti kalmaz. Bak bu tur nasıl hızlanmaya başladı.
Ya keyifle yapıyoruz işte. Çok hızlı olması gerekmiyor.
Gezeceksin acık, acık gidiyorum ben arada bitkilere bakıyorum. Benim çamaşır da bitmiştir ama kızartma işi bitti mi çamaşırları serek. Güneş çok güzel. Ah bunun da bir tarafı bitti.
Şöyle evimiz de şey oldu. Yaprakları dökülüyor artık.
Yapraklar dökülüyor. Topla topla. Kim var onun başında?
Oğuz şimdi neyse.
Bugünlük de bizden bu kadar. Daha çok uzun sürer de işte ne yapacaksın? Zaman kısıtlı.
Ama niye kısıtlı olacak?
Bak annem diyor ki zaman niye kısıtlı olacak diyor.
Evet, zamanı kısıtlama.
Sınırsız yapalım. Ben de isterim sınırsız 2-3 saat doğal canlı yayın gibi çekmeyi. Sizleri çok seviyoruz. Bugün de kabak kızartması yoğurtlu yanında bol dereotu ve nane. İlginç bir şekilde Nuran naneli sevdi ben dereotlu.
Ben naneli sevdim. Tercihim naneli oldu.
Kabağım kızarıyor. Bir turunu atarım bir tur da bunu atarım. Böyle Adana'dan sıcak bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Oğlum örtüyü ne yapmışlar üstünde yata yata? Kalk. Ana biri kavga ediyor. <coughs> Papi. Uy kurban olurum seni yaradana. Hu diyor hu.
Bak hala bamyamı Nuran söktürmüyor.